Tam böyle aralarındaki dinamik, enerji had safhada. Hani artık birkaç bölüm geçince birbirlerini tanıma süreci, hani Melike Şahin yeni başlamıştı çünkü.
Evet.
Tam o tadı aldım ben artık. Mükemmel.
Ben de aldım ama Melike Şahin daha böyle e, kıyafet olarak, tarz olarak daha farklı duruyor. Mesela her hafta konuşturuyor. Melike Şahin'in tarzı diyorsun. Bak pembe yapmış diyorsun. Geçen hafta kahküllü konuştuk. Hadisede bir kıyafet konusunda bir boş vermişlik var. O Ses Türkiye ile alakalı bence.
Eskiden, yani bence de eskiden çok özeniyordu çünkü.
Evet, şimdi Melike, Melike'nin ve Melike daha ön plana çıktı bak. Hep Melike'nin tarzını konuşuyoruz. Her yerde de magazinde de vardı bu hafta. Melike Şahin'in pembe tarzı, pembe tarzı diye. Yani Hadise kliplerine verdiğin özeni orada da istiyoruz ya. Ben böyle bir hadise hadise görmek istiyorum onu. Mesela Gökhan'ın tarzı o kadar şeker ki bakıyorsun, ay şapkası olsun, işte beresi olsun, kıyafeti yatıyor.
Bayıldım. Bir de yatıyor falan ya arada, çok tatlı.
Beyaz'ın esprileri inanılmaz.
<laughs> Bak not aldım. Kıymetini bilmeyen insana melek olsan kanat sesinden rahatsız olur demiş. Böyle bir söz yok. Gerçekten böyle bir söz yok. İnanılmaz. Kim acaba ona bunu söyletti diye de düşünmeden edemiyorum şu an.
Çok güzel. Aslı bu boydan kıyafeti yayına da versenize Hadise'nin. Tamam markadır vesaire, tamam anladım.
Hangisi?
Baya evet yani M ile başlayan o marka giyilmiş ama işte her markada böyle gösterişli olmuyor.
Buradakini mi?
Hani normal günlük hayatta çok güzel ama ben burada Melike Şahin diyorum mesela.
Bu kıyafet nereden bakarsan bak iki yüz bin falandır eğer bu markaysa ki yani hadise değil. Bu hadise değil.
Ama yayın içi, yayın için de değil. Bak bizim sabah programında olur bu.
Yok. <laughs> Evet.
Gerçekten bizim programa çok güzel olur Hadise ama ya O Ses Türkiye'ye daha ihtişamlı bir şey lazım ya.
Biz neden biliyor musun? Hadise bizi hani hep en yükseği gösterdi ya. Hep o kadar özenli, o kadar şaşalı, böyle tasarım.
E yeni moda haftasına gitmiş.
Tabii bu arada ilerleyen dakikalarda Milano'dan bir fotoğrafını paylaşacağız Hadise'nin beyazlar içinde. Onu beğenecek misiniz? Beraber konuşuruz izleyicilerimizle.
Hande Erçel'e mesaj atmış, gördün mü sen?
Ne demiş?
Yorum atmış. O Milano haftası konuşurken konuşalım. Mesela çünkü onların aralarında şöyle bir diyalog vardı eski erkek arkadaşlarıyla alakalı.
Tamam bak ben onu bilmiyordum.
Valla bir barış çubuğu uzatılmış, Hadiseden gelmiş hem de.
Ben de bunu anlamıyorum. Nasıl bu kadar yapabiliyorlar? Nasıl bir psikolojiyle bunu yönetebiliyorlar? Bunu çözemiyorum.
E, bence e, styling'ini yapan ikisini de ortak.
Ha tamam, öyle olursa tamam.
Ondan dolayı acaba o mu bir araya getirdi onları? Çünkü o bir defileye katıldı, o gitti, di- diğeri defileye katıldı, onun için kaldı.
Karmaşık işler.
Evet, karmaşık işler, çok böyle karışık işler var, konuşacağız.
Aynen ama e, kıyafet konusundaki yorumuna ben de katılıyorum. Daha şaşalı görmek istiyorum.
Evet.
Daha havalı görmek istiyorum.
Ya en azından konuşulsun ya. Sadece O Ses Türkiye'deki diyaloglar değil, ben o kıyafetlerin de konuşulması taraftarıyım.
Tabii.
Melike Şahin, Kahkül, ya değişiklik yapmaya çalışıyor. Her hafta farklı çıkmaya çalışıyor.
Evet. Ama şöyle bir taraftan da Melike Şahin Orada yeni jüri, hani her zaman öyledir, işe yeni <laughs> başlayan gibi mantığından düşünün. Daha böyle hevesli olur, daha böyle kendini göstermeye çalışır. Hadise artık yüz yıldır orada. Yani belki onun rehaveti de olmuş olabilir. Ben buraların sahibiyim havası da olabilir.
Ha, burası benim yerim. Her horoz kendi çöplüğünde.
Heh, bir kendinize gelin.
Ama bir de zayıfladı da belki o kıyafetlerle zayıflananı daha mı ön plana çıkarmak istiyor bilemedim.
Olabilir. Bakalım kendisinden bir yorum bekliyoruz.
Klip hele olaydı yani.
Madem
Ramazan dolayısıyla yayınlayamıyoruz.
ilerleyen <laughs> dakikalarda Hadise'nin o beyaz kıyafetinde, ay o zaten verilmez.
<laughs> Biraz seksi bir klip.
Ramazan olmasa da verilmez Ece.
Ya verilir niye yani? Sonuçta dünya starlarını veriyoruz da yani Hadise yapınca mı şey oluyor?
Belli bölümler verilir. Belli bölümleri verilir. Hepsi verilmez bence. Yani hani e, çok beğendim ayrı. Hani e, o danslar şahane ayrı ama bir yere kadar. Bir yere kadar.
Ben dansı beğendim.
Tabii uzun uğraşlar sonucunda ortaya çıkmış.
Emek verilen şeyleri seviyorum ben.
Onda hemfikirim. Evet. Orada büyük emek var.
Evet.
Sadece kendisinin değil, tüm ekibinin büyük emeği var.
Bu arada e, seyircilerimiz o kadar dikkatli ki ben geçen gün dedim ya, ya ben önceki işte bir programda e, bacaklarını konuşmuştum. Hangi futbolcu hangi futbolcu diye konuşuyor.
Ha.
Roberto Carlos.
Ha tamam, Ronaldo demiştim ben de.
Roberto Car- evet Roberto Carlos'un bacakları gibiydi ama zayıfladı işte. O mesela e, ara gitti. Çok kalındı bir ara. Böyle Hadise geliyordu böyle ne, lömbür lömbür diyeceğim yanlış <laughs> olacak.
Ay dur deme. <laughs> Deme.
Hayır ama olabilir ya, hepimizin kilo aldığı verdiği zamanlar var.
Var tabii. Ama o öyle de mutluydu ve bence o zaman da dişi enerjisi had safhadaydı.
Ona yakışık geldi.
Zaten Hadise bak bu elbiseyle de e, dişi enerjisi çok yüksek. O ta, yani kilo aldığında da aynı.
Bana gelmedi o da. Bu elbiseyle olmadı.
Yok o bir şeyi var, bir böyle bir vamp tarzı var yani. Onu zaten Hadise dedi ya, <laughs> Gökhan orada heyecandan.
Hadise heyecanlanmış Gökhan bile.
<laughs> Hadise, panter manter duyunca Hadise'ye döndü olay.
Hadise evet.
Normal. Bir de çok uzun saatler çekiyorlar. İster istemez bize en iyisini yansıtmaya çalışıyorlar. Kolay değil yaptıkları şey. Bu
Oo, bunlar varken kusura bakma bir dakika ya. Ayağa kalkayım mı? Kalkınca, <laughs> kalkınca seyircilerimiz bazen kızabiliyor.
ne olacak? Niye kızsınlar canım?
<laughs> Şaka yapıyorum. Bu kıya mesela bak buradaki kıyafet efsane.
Çok güzel.
Beyoncé de giymişti bunu. Hatta o biraz daha dekolteli giydi.
Çok güzel.
Kapanmış hali. Bunu mesela birazcık daha kapanmış. Ya mesela diyorum O Ses Türkiye'de böyle ses getirecek kıyafetler giyse.
Bence de.
Dekolte anlamında söylemiyorum. Ama tarz olarak wow bu mu di- diyelim. Yani o mesela biraz evvelki giydiği kıyafeti biz zaten günlük herkese görebileceğimiz şeyler.
Kesinlikle.
Sen hadisesin ya, çık O Ses Türkiye'ye böyle şaşalı bir şekilde. Hani yorumların dışında bir de kıyafetini konuşalım.
Bak o hadi bir nebze de şu mavi mesela, saks mavisi, bu efsane mesela.
Bu da çok güzel.
Bu tam O Ses Türkiye'de görmek istediğim bir hani makyaj da bu arada.
Evet.
Makyajı da çok sade yapıyor artık.
Saç, makyaj, evet. E, makyözünü değiştirdi.
Ma- make-up'ını mı değiştirdi?
Alev, Alev'le çalışıyordu. Alev Karslı'ydı galiba. Şimdi Serhat senle, sen mi, Şen mi soyadı Serhat'ın?
Ben de hep bilmiyorum, onun hakim değilim.
Onunla çalışıyor.
Ee, ama kendi makyajında kendisini çok güzel yaptığını biliyorum. Mesela sahne makyajlarını, çünkü ben bir ara Alev'le bir iki e, çekimde bir araya gelmiştik. Alev demişti Hadise çok güzel makyaj yapar.
Hmm, kendi yapabiliyor, süper.
Mesela evet, kendi makyajını yapsa bence çok daha güzel olacak. Yani şu kıyafetler varken ben biraz evvelki Hadise'nin o normal yani sokak kıyafetini e, olmadı.
Klasik, sıradan diyorsun.
Evet.
Peki bir tur yapalım, bir tura gidelim bakalım. Değil mi arkadaşlar? Zamanı geldi, şöyle magazin dünyasının bir nabzını tutalım.
Neler olmuş acaba?
Tabii son yirmi dört saatte izleyelim beraber. Ne grupmuş diye başlamak istiyorum. Hepsi grubu. <laughs>
Ay, ay ben diyorum ne diyor?
Hepsi grubu.
Hepsi grubu ay sürekli konuşuyor.
Ay Ece bakışlarında.
Ay, ay yemin ediyorum.
Şu an konsantrasyonumda.
Yemin ediyorum şok oldum ya.
Sıcak bastı Betül'cüm klima.
Hayır, bir şey Beste'den bahsederken gruba geçtim ya, oradan şey oldu.
Tabii birden <laughs> şey hepsi grubu iki bin yıllarında.
Ne konuşuldular?
Gülçin'in gerçekten ne ayrılmaz bir gruplarmış gerçekten. Ayrılabilirler yahu, kaç kişi var sonuçta.
Hayır, e, Spice Girls bu kadar konuşulmadı ya gerçekten.
Konuşulmadı.
Ben bir şarkılarını biliyorum. Yalan, yalan.
Evet.
Hatta onu koydum.
Ya bir kendi hallerine bırakın şu grubu gerçekten.
Evet.
Yeter.
A- ama o programa Katarsis'e çıkmış yine.
Evet, Gökhan Çınar Katarsis'e konuştular.
Katarsis'e kim çıkarsa zaten ben hayatta çıkmıyorum biliyorsun.
Gökhan'la tanışıyor musun sen?
Ee, Gökhan Bey beni çok çağırdı, davet etti sağ olsun.
Bak.
Hayatta çıkmam.
İnanılmaz böyle o kadar sakin bir ses tonu var.
İşte o yüzden çıkmam.
O kadar biz birkaç etkinlikte bir araya geldik. İşini zaten olağanüstü yapıyor.
Etkinliklerde ağladın mı?
Yok, ben sunucuydum, kendimi tutmak zorunda kaldım, o ayrı.
Aa.
Anne bebek etkinlikleriydi. Bak o kadar güzel, derinden derinden öyle güzel sorular soruyor ki böyle kalıyorsun.
Evet işte o yüzden. O yüzden hayatta çıkmam yani çıkmay yani zaten evet vallahi çünkü e, ben orada çok ağlarım gibi geliyor.
Teşekkürler, sevgiler.
Derinime iner, çocukluğuma iner. Aman Allah'ım hiç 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 oralarda değilim yani.
Aynen.
Artık geleceğe bakmak istiyorum.
Bıraksalar artık gerçekten bu grubu.
Bunlar da artık niye geleceğe bakmıyor? Şimdi bir de kaos seviyoruz ya biz.
Çok çok.
Ay orada bir şey konuşacak. O ne diyecek? Cemre ne diyecek? Şu ne diyecek? Bu ne diyecek? Bir de mesela açıklamalar da enteresan. En son açıklama şey, turneye zorla götürmek istemişler.
Evet.
Neden?
Yani ama şimdi dursalar bu konuyla alakalı. Sonuçta hepsi kendi kendi yollarına gittiler. Gülçin diğer üç e, yarışmacı diyordum neredeyse. E, yani işte sanatçı diyeyim ya da şarkıcıdan ayrıldı.
Evet.
Herkes kendi yoluna gitti. Ama Gülçin biraz daha yoluna devam etmek istedi. Albümler çıkardı, denedi. Ne olursa olsun hep ilk soru, hepsi kızları neden ayrıldı? Hepsi kızları neden ayrıldı?
Ay kimle? Herkes ayrıldı ya. New Kids on the Block vardı, hatırlar mısınız bizim dönemimizden? Bir tek Feraye Hanım'la ben hatırlıyorum.
Teşekkürler. Ben yetişemedim.
<laughs> Aa, benim bütün duvarımda posterleri vardı. Onlar da ayrıldı. Üzüldüm mü? İki gün üzüldüm. Niye bu kadar abartıyorsunuz ya? Ayrıldılarsa ayrıldılar.
yirmi beş sene geçti yahu üstünden.
Hayır hayatım, kaos istiyoruz, kaos.
Evet evet. Ondan besleniyoruz.
Birisi birisiyle ilgili konuşsun da işte o grup birbirine dalsın tekrar falan istiyoruz.
Aynen. Aynen.
Gülçin bir de ağlamış. Gülçin'in burada ağlama sebebi bence hepsi grubuyla alakalı değil. Gülçin bir de e, çok sevdiği Evleneceği hatta e, beraber olduğu insanı trafik kazasında kaybetti.
Allah rahmet eylesin. Zor bir süreç.
Yani Allah rahmet eylesin. Onun yaşadığı e, başka travmalar da var. O bence programda hepsi birleşmiş. Yoksa bir grubun bu kadar dağılması, bunların tekrar gündeme gelmesi falan Gülçin'in gözyaşlarına değecek şeyler değil bence.
Aynı fikirdeyim ve bence çoktan aşmış olmaları gereken bir mevzu.
Evet.
Üstüne farklı farklı açıklamalar da geldi grubun diğer üyelerinden. Aa, bu saatten sonra hakikaten bir nokta koyulması lazım bu konuya. Edis'in,
Alt yazıya bak, birazdan konuşacağız.
ay bu çok fena. Ay boşanıyormuşları geç, bir de öncesinde var ya bir açıklamalar yaptı.
Evet.
Nasıl bu noktaya vardı olay, inanamıyorum. Tüp bebek tedavisi falan görüyorum dedi.
Az sonrayı, evet. Az sonrayı yapalım burada.
Aa inanamadım ben. Nasıl bu noktaya gelindi? Neden gözaltına alındılar? Son durumları ne? Gerçekten paylaşacağız.
Birazdan konuşacağız. Dilan Polat da e, eğer bir şey söylemek isterse bağlanabilir, konuşabilir.
Tabii ki.
Söyle.